حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehci ve men ittaba'ahu bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. Bu hafta kaldığımız babtan Bab-ı Tasi dokuzuncu babtan devam ediyoruz inşallah. Ee, babın adı Bab Kerahiyetul Visal. Visal orucunun kerahiyeti yani mekruhluğu babı. Visal orucu biliyorsunuz peygambere has oruçlardan bir tanesi. Daha doğrusu Peygamber aleyhissalatü vesselam'a has durumlardan bir tanesi. Yani ona özel olarak sadece bu visal orucu vardı. Biliyorsunuz dokuz tane aynı anda kadını nikahlamak ona hastı. Aynı şekilde gece namazına kalkmak ona hastı farz olarak, farz hükmünde. Buna benzer Allah Resulü'nün bazı ayrıcalıkları, bazı özel ona has hükümleri var. Tabi bunlar şeriatın belirttiği istisnalardır. Yani şeriat, Kur'an ve sünnet naslarının ortaya koyduğu şeydir. Usul fıkıhta bir kaidedir. Ee, Hitab-ı Resul, yani peygambere yapılan hitap bütün mükellefler için, yani bütün kullar için aynı şekilde aynı hitaptır. Mesela Allah diyor ki ey peygamber kalk uyar. Venzir aşiretekel akrabin mesela. İşte yakın olan akrabalarına kalk uyar. Onlara tevhidi anlat. Onlara hakka davet et mesela. Bu venzir aşiretekel akrabin, venzir fiil olarak peygambere diyor sen kalk uyar ama biz bunda muhatapız. Peygamber nasıl muhatapsa bu hitapla eğer e, mükellefse aynı şekilde bizler de bundan mükellefiz. İlla ancak bir delil gelir de onu peygambere has kılarsa hükümde o zaman biz deriz ki tamam bu hitabın içerisinde, hitabın içerisinde biz yokuz. Dolayısıyla visal de peygambere has olan hitaplardan bir tanesiydi. Bize nehyedilmişti. Bununla alakalı hadisleri getirecek. An İbn Ömer radıyallahu anhuma ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem neha anil visali. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem visal orucu üç gün tutuluyor ardarda. Arda. Yahudiler de tutuyorlar bugün. Ee, yani günümüzde yaşadığımız günde. Üç gün boyunca oruç tutuyorlar.
Bildiğim kadarıyla akşam vakitleri bir su, ona benzer bir şeyler içiyorlar ama e, bu şekilde tutulan, yani bizi zaten ilgilendirmeyen bir ahkam. Peygambere has bir hükümlerden bir tanesi. فَقَالُوا اِنَّكَ تَفْعَلُهُ İnsanlar dediler ki sen onu yapıyor muydun? فَقَالَ اِنِّي لَسْتُ Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e söylediler. Dedi ki inni lestu ke ahadikum inni azallu yut'imuni rabbi ve yesqini. Ben sizin gibi değilim. Benim Rabbim beni yedirir, benim Rabbim beni içirir. Sahih senetli bir hadis İmam Ahmed, Buhari ve Müslim rivayet etmişler sahihlerinde. Ve an Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Hureyre'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İyyâkum vel visal, visal orucundan sakının. Fekîle inneke tuvasil denildi ki sen yapıyorsun. Kal inni ebeytu yut'imuni rabbi ve yesqini. Ben Rabbim beni yedirir ve içirir bir vaziyette akşamladım. Feklufu minel ameli ma tutikun. Amelden takat yetirebileceğiniz, güç yetirebileceğinizle mükellefsiniz. Ona tek, yani onunla ilgilenin diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis de Ahmet'in, Buhari'nin ve Müslim'in sahihlerinde rivayet ettiği başka bir hadis-i şerif. Ve an Ayşe'te kâlet radıyallahu anha nehahumun nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil visal rahmeten lehum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rahmet olarak ümmetini bundan nehyetti. Fekalu inneke tuvasil, ona denildi ki sen visal orucu yapıyorsun. Fekal inni lestu keheyetikum. Ben sizin gibi değilim. İnni yut'imuni rabbi ve yeskini. Rabbim beni yedirir ve Rabbim beni içirir. Bu da muttefakun aleyhinne, bu hadisler, rivayetler üzerine de ittifak edilmiş aynı şekilde Buhari Müslim'in naklettiği hadisler. Tabi peygamberin sadece doyurulması ve içirilmesi değil, uykusu da bizim uykumuz gibi değil, değil mi? Diyor ki benim kalbim uyumaz. Bizim kalbimiz uyur cesedimizin uyumasıyla beraber. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uyumaz. Hatta bir gün uykudayken iki tane melek geliyor, yanı başında konuşuyorlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın. Peygamber onların konuşmalarını işitiyor uyuyor vaziyetteyken. Onlar diyorlar bir bu peygamber midir falan, bu Muhammed midir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet diyor, bu o bahsedilen, övülen kimsedir diyor. Peygamber bu konuşmaların hepsini işitiyor Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden Allah Resulü'nün bizden farklı durumları söz konusu. Yani mesela o bir gecede dokuz tane hanımını gezmeye güç yetirebiliyormuş. Yani dokuz kadınla ilişkiye girebiliyormuş. Bu normal bir erkeğin güç yetirmesi mümkün değildir mesela. Allah Resulüne has böyle fiziksel bazı özellikler var. Yani uykusunun bizim uykumuz gibi olmaması, yeme içme ihtiyacının bizim gibi olmaması, işte kadınlarla beraber olmasının bizim gibi olmaması gibi bazı özel durumlar söz konusudur. وَعَنْ Ebi Sa'id ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Ebu Said'den geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki, işitti ki la tuvasilu, sakın siz visal orucu tutmayın. فَاَيُّكُمْ أَرَادَ اَنْ يُوَاصِلَ فَلْيُوَاصِلْ حَتَّى السَّحَرَ. Sizden visal yapmak isteyen varsa sahura kadar tutsun yani. Hani belirtilen sınır içerisinde. قَالُوا اِنَّكَ تُوَاصِلْ ya Resulallah. Yani sen yapıyorsun visal orucunu ey Allah'ın Resulü. قَالَ لَسْتُ كَهَيْئَتِكُمْ inni Ebitu limut'imun yut'imuni ve saqin yesqini. Yani beni sula, beni sulayan, beni yediren biri var. Benim durumum sizin durumunuz gibi değil. Buhari ve Ebu Davud bu hadisi nakletmişler. Zaten mesele açık. Babul Aşir, onuncu bab. Babu adabul iftar ve sahur. Sahurun ve iftarın edebi, adabı. Şimdi bu özellikle günümüzde bugün konuştuğumuz bir konuya da işaret edecek. Bu bab çok önemli. An, Ebi, an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal. Dedi ki Semi'atun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekul İza akbalel leyl. Eğer gece akbale yani devam etmiş. Ve adbaran nehar ve gâbetiş şems fakat aftaras saim. Yani gece gitmiş, gece özür dilerim gelmiş, gündüz arkasını dönüp gitmiş, güneş yok olmuşsa oruç bozulur. Oruçlu orucunu açar diyor. Hadis-i şerif bu. Hadis Ahmet'in, Buhari'nin ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Burada akşam vakti güneşin batmasından konuşuyor. Demek ki oruç güneşin batışıyla ne olur? Açılır. Peki soru burada şu. Güneşin batışı göğün zifiri karanlık olması mıdır? Ufukta güneş yok olursa, güneşin son ışıkları yok olursa ufukta artık akşam olmuş demektir. Gâbeti şems. Gâbe, gayb diyoruz ya. Yani bir şeyin görünmez, yok olması demek. Güneş yok olduğunda akşam olmuş demektir. Gündüz artık sona ermiş, gece başlamış demektir şeriata göre. Mesela bakın bugünkü Diyanet'in işte e, insanları fazla fazla oruç tutturduğu saatlere ezan okunmadan altı dakika önce orucunuzu açın. altı yedi dakika önce. altı yedi dakikanın halini fotoğraflayın, gözünüzle bakın. Sonra bunlar ezan okuyorken bir de bakın, aynı beyazlık aynı beyazlık. Gökte göreceksiniz aynısını. Niye? Zaten altı dakika önce güneş yok oldu. İhtiyaten altı dakika bekliyorlar ezan okumak için. Şimdi bu bapta getirdiği ikinci hadis şimdi bu konuyla alakalı. وَعَنْ Sehl ibn Sa'din ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, dedi ki La yezalun nasu la yezalun nasu bi hayrin ma accelul fitrah. İnsanlar iftarda acele ettikleri müddetçe onlarda hayır eksik olmaz. Bunlar bize geciktirme hayırlıdır diyorlar. Geciktirme bize hayırlıdır diyorlar. İki dakika erken okumuş diye aman bütün beldeye oruç tutturuyorlar tekrardan. Yani Allah'ın şeriatını böyle millete bir öyle bir zorlaştırıyorlar ki millet dinden nefret eder hale geliyor. Her zaman söylediğimiz gibi din kolaydır, cahillerin cehaleti dini zorlaştırır. Cahillerin cehaleti dini insanlara zor kılan şeydir.
Allah subhanehu ve teala Resulünün diliyle açıkça söylemiş ki iftarda acele etmek Resulullah'ın sünnetidir, hayrın delaletidir, hayrın işaretçisidir, hayrın anahtarıdır. O yüzden kalkıp yedi dakika ihtiyat yapmak, altı dakika ihtiyat yapmak bizim işimiz değil. Kim ne derse desin. Kim ne derse, cihatta hayır var mı? İnsanlar diyor diye geri duruyor muyuz? Davette hayır var mı? İnsanlar diyor diye geri duruyor muyuz? Başka dinin esaslarında, asıllarında hayır var mı? Hayır olduğunu bildiğimiz şeyden insanlar konuşacak diye geri duruyor muyuz? Yok. Hayır olduğunu bildiğimiz bir şey varsa o zaman hayırda ne yapacağız kardeşler? Hayırda sebat edeceğiz ve insanlara bu hayrı öğreteceğiz inşallah. Ve an Ebi Hureyre an ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal yekulullah azze ve celle. Allah diyor ki hadis-i kutsi'de inne ahabbe ibadi ileyye aculuhum fitran. Allahu ekber. Kullarımın bana en sevimlisi iftarda en acele edenidir diyor hadisi kutsi'de Allah subhanahu. Ravahul Ahmet ve Tirmizi. Ahmet ve Tirmizi hadisi rivayet, rivayet ettiler. Bir önceki hadis Buhari Müslim hadisi. La yezalun nasu bi hayrin ma accelul fitra. İnsanlar iftarda acele ettikleri müddetçe onlardan hayır eksik olmaz. Ahmet'in lafzında, Ahmet'in rivayet ettiği hadisin diğer lafzında hatta yuahhiri sahura. Sahuru da geciktirinceye kadar. Niye? Biliyorsunuz gece vakti bir de fazladan iki saat bize ne yaptırıyorlar? Bir, bir saat kadar bir süre, yaklaşık kırk dakika bir saat kadar bir süre fazladan oruç tutturuyorlar. Diyanet'in hazırladığı takvimde. Eğer dikkat edilirse göğe, gök hala zifiri karanlıkken yemeği içmeyi kestiriyorlar. Oysa ki artık fecir çıktıktan ve gök aydınlanmaya başladıktan sonra yemek ve içmek bırakılır. Ayet-i kerimede Allah subhanahu teala'nın azze ve celle'nin söylediği gibi hatta yetebeyyenel haytul abyadu minel haytul esved, beyaz iplik artık siyah iplikten ne olacaktır? Birbirinden ayrılacaktır. Beyaz ve siyah iplikten kasıt gece ve gündüzün karanlığı ve aydınlığıdır kardeşler. Ahmet'in rivayetinde lafzında sahuru geciktirdikleri müddetçe diyor. Bu okuduğum Ebu Hureyre'nin naklettiği hadis-i kutsi de Hasan li gayrihidir senet olarak. İmam Ahmet ve Tirmizi ne yapmıştır kardeşler? Sünenlerinde ve müsnetlerinde bu hadisi nakletmişlerdir. Dolayısıyla acele etmekte hayır vardır. Bu baptaki bir diğer hadis An Enes radıyallahu anhu kal kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru ala rutubatin qabla en yusalliye. Peygamber namaz kılmadan önce bazı hurmalarla, kuru hurmalarla Resulullah aleyhissalatu vesselam ne yapardı? Yaş hurmalarla e, orucunu açardı. فَاِنْ لَمْ تَكُنْ رُتْبَاتٌ فَتَمَرَاتٌ. Eyvah. O zaman hurma, e, rutbe ve temr, e, ıslak ve kuru hurma değil mi?
Ha?
Temur ıslak.
Islak hurma.
Arrutab taze hala şey olmamış.
Eyvah, eyvah. Taze daha kurumamış. Varsa kuru hurmayla Allah Resulü açıyor, yoksa ıslak hurmayla açıyor. فَاِنْ لَمْ تَكُنْ تَمَرَاتٌ حَسَى حَسَوَاتٍ مِنْ مَاءٍ. Sudan artık bir kap sudan içebildiği kadarıyla, kendisine önüne konduğu kadarıyla orucunu açardı. Revahu Ahmet ve Ebu Davud ve Tirmizi. Yani Allah Resulü'nün iftar etme edebi, önce varsa sofrada hurma, hurma yoksa da suyla ne yapmak? Açmak. Hurmada da cins Nebi sallallahu aleyhi ve sellem takdim etmiş. Hangi cins? Önce kuru, kuru hurma ki Medine'nin kuru hurması en kaliteli hurmadır. Medine kuru hurması en kaliteli hurmadır. Hurmanın en güzelidir. O yoksa da ıslak hurmasıdır. Biliyorsunuz babın başlığı hani iftarın ve sahurun edebi olunca şimdi Resulullah'ın burada iftar ve sahurda dikkat ettiği şeyleri işaret ediyor. وَعَنْ Selman İbni Amir el-Dabi قَالَ قَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اِذَا أَفْطَرَ أَحَدُكُمْ فَلْيُفْتِرْ عَلَى تَمْرٍ. Sizden biri iftar edeceği zaman temirle, yaş hurmayla iftar etsin. فَاِنْ لَمْ يَجِدْ فَلْيُفْتِرْ عَلَى مَاءٍ. Eğer o yaş hurmayı bulamazsa o zaman suyla iftar etsin. فَاِنَّهُ طَهُورٌ. Şüphesiz ki o temizdir diyor. Ravahul hamsa illen Nesai. Beş hadis kitabı nakletmiş İmam Nesai'nin dışında. وَعَنْ Muaz İbni Zuhrete ennehu belagahu ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ aftara kâl. İftar olduğunda Resulullah'ın şöyle dediğini kulaklarıyla Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işitmiş. Allahümme leke sumtu. Allah'ım senin için oruç tuttum. Ve ala rızkike aftartu. Senin rızkınla da iftar ettim. Allahümme leke sumtu ve ala rızkike aftartu. Allahümme leke sumtu. Allah'ım senin için oruç tuttum. Ve ala rızkike aftartu. Rızkın ile de iftar ettim. Ravahu Ebu Davud. Hadis bu iki okuduğum, son iki okuduğum hadis zayıf senetli hadisler. Ama biliyorsunuz akideyle alakalı olmayınca ve fıkıhta da onu destekleyen diğer zayıf benzer rivayetler gelirse o zaman bununla amel etmekte, hadisin senedi kuvvetlendiği takdirde o hadislerle amel etmekte bir beis yoktur kardeşler. وَعَنْ Ebi Zer ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekûl. Peygamber şöyle söylerdi diyor Ebu Zer radıyallahu anhu, bu Ahmet'in rivayeti. La tezalu ummeti bi hayrin ma akhara sahura ve accelul fitra. Ümmetim sahuru geciktirip iftarda acele ettiği müddetçe ümmetimden hayır eksik olmaz. Bu hadis de sahih senetli hadistir kardeşler. Ve an Enes ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Enes radıyallahu anhu'dan rivayet edildi ki kal. Tasahharu fe inne fis sahuru bereke. Sahur yaparak oruç tutun. Şüphesiz ki sahurda bereket vardır. Allah Resulü burada bir şey işaret ediyor. Ebu Davud'un dışında bütün muhaddisler bu hadisi nakletmiş. Hani malum iş hayatı falan bugün özellikle kafirlerin arasında çok yoğun olduğu için bazı insanlar yorgunluk sebebiyle ya sahura kalkmayayım yeter ki biraz daha uyuyayım diyebilirler.
beş dakikada olsa, on dakikada olsa kalkıp bir bardak su içmek, kalkıp sahurun o bereketinden faydalanmayı Allah Resulü gücü yetene tavsiye etmiştir kardeşler. وَعَنْ Amr ibnül As قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne fadle ma beyne siyamina ve siyam ehli kitabi ekletus sahari. Yani bizimle ehli kitabın orucu arasındaki fark ve bereket, fazilet, onlarla bizim orucumuzu ayıran şey aramızdaki fasıla sahurdur diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Burada neye işaret var? Ehli kitap demek ki sahur yapmıyormuşlar oruç tutarken. O zaman biz ehli kitaba ne yapacağız? Muhalefet edeceğiz. Sahura kalkacağız, sahur yapacağız. Gücümüz yettiği oranda inşallah. Burada kalalım. Kaldığımız baptan devam edeceğiz Allah nasip ederse inşallah. Ve ahir davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.